Aa. Ee. Şey Allah. Im. Ama burası benim evimin dibi. Hayır yani ben bilseydim buraya geleceğimizi. Cık. Bak şimdi. Aa. Ay ben hiç gelmezdim ki sizin oralara kadar. Vakit kaybettim vallahi o kadar iş, işimin arasında. Sözleşmeyi imzalamamız gerekiyordu mu? Ay canım ilahi yani sözleşmeyi siz getirdiniz. Ben burada da imzalardım nedir? Emlakçı komisyonundan mı kaçacağım? Ayıp ediyorsunuz yani. Ama bu prosedür gereği. Ama bırakın Allah aşkına yani bazen bir söz bin tane imzadan daha değerlidir. Yani bence öyledir bilmiyorum. Ay merhaba. Ay merhaba Aynur. Ay. Ben de sana uğradım akşam için yardım edilecek bir şey var mı diye. Ay yok çok sağ ol hiçbir şey yok. Ben zaten akşamdan hazırladım her şey tamam da. Sadece fırına koyulacak şeyler var o kadar. Ay yani geldim hep böyle üst üste gelir iki ayağım bir pabuca girer illa ki böyledir. Yani ev bakacağım diye sabahtan kalktım emlakçıya gideyim diye ta Serencebe'ye gittim. Emlakçının benim getire getire getirdiği yere bakar mısın? Buyur. E burada olması şans ama. Yani şans da canım. Yani sabah sabah koştur koştur oldum. Hangi ev olduğunu bile sormadım. Daha. Hangi ev? Köşedeki turuncu ev. Neyse, ben seni tutmayayım hadi. işim var, daha pazara gideceğim. Hadi. Tamam, hadi güle güle. A Aynur, Handan Hanım da geliyor muymuş? Gelmez olur mu? Ama gelsin tabii canım, iyi yani. Ay, ne de olsa ilk defa aileler resmi olarak bir araya geliyor. hani. Bir şey demedim canım. Neyse, tabii. hadi işine bak. Hadi. Aman be, herkes kendi derdinde. Hangi evde değdiniz? Şu köşedeki ev. İki oda, bir salon. Temiz ve bakımlı. Aman, burası mı? Hey Allah'ım ya Rabbim. Hala Hanım'ın evi. Mal sahibi Ömer Taraner. O veriyor kirayı. Ömer Bey burada mı? Tanıyor musunuz? Evet tanıyorum da kendisi burada mı? Evde mi şimdi? Ha yok. E, anahtarı ofise bıraktığından beri şu uğramadı. Arada bir arıyor telefonu. Ha. İstanbul dışında herhalde. Çünkü karavanını sürekli bizim oraya koyduğu için... ...ama uzun zamandır gelmiyor onun için. Demek ha. bu ev, öyle evet, mi? Evet, Ha. Hay Allah, görüyor musun? Sabahleyin bu taraftan güneş alıyor. Öğleden sonra bu cepheden güneş alıyor evimiz. Eee iki oda bir salondur. Temizdir ve ferahtır. Eşyalı da kiralıyoruz evi. İsterseniz eşyaları, masayı bile konuşup boşaltabiliriz. İşte bakın görüyorsunuz yine ev için arıyorlar. Pardon. Efendim? Evimiz çok temizdir. Evet, buyurun. İki oda bir salon. Merkezi sistem değil. Hayır, kombi. Merhaba. Affedersiniz, içeride olduğunuzu bilmiyordum ben size. Ay Ömer Bey, ya rica ederim. Ee, şeyciğim e... ee... Tabii, depozit istiyorlar. Siz mi tutacaksınız yoksa burayı? Ne bileyim, artık kısmet. Bizim mal sahibi, e, evi müteahhite vermiş de... ...çıkın dedi bize. Ben de öyle ufak ufak ev bakıyorum. Ee, sonra buraya getirdi işte emlakçı beni. Ay ben bilmiyorum tabii. Tamamen tesadüf sizin evinizin. Ee, ne güzel bir tesadüf. Ev aradığınızı bilsem aslında daha önce söylerdim buranın kiralık olduğunu size. Ama hiç görüşemedik ki. Haklısınız. Ben ailevi işlerle uğraşmaktan tabii. Evet. Ben de yoksunuz sanıyordum. Beyefendi de öyle söyledi zaten. Ha, yeni geldim. Öyle mi? Hayır, zaten karavandan anlıyoruz. Burada mısınız, değil misiniz? Bir bakıyorum, karavan orada. Ha ah, diyorum, Ömer Bey burada sonra... Bir ses duyuyorum. Ömer Bey esmiş gitmiş. <laughs> İzmir'de bir kazıdaydım. Öyle bırakamıyorum tabii. Ee, arada işlerimi halledip geliyorum. Sonra tekrar geri dönüyorum İzmir'e. Ne kazısı? Çok affedersiniz. Ee, arkeoloğum ben. Aa! Ay! Öyle mi? Evet, yıllardır bir projenin başındayım orada. Ay, ay ben şimdi... <laughs> o karavan ondan yani. Ay çok özür dilerim ama ben de dedim ki bu doğru düzgün adam niye böyle berduşlar gibi arabalarda yatıyor? Haklısınız. Ben söyledim zannediyordum size. Aa. -a. Ama karınız rahmetli çok güzelmiş. Ömer Bey siz de mi buradaydınız? Ya bugün geldim. Bir takım resmi işler var. Onları halledip döneceğim akşam tekrar. Yine gideceksiniz yani. E geri dönebilmek için önce gitmek lazım. İlla gideceğim diyorsunuz yani öyle mi? E ne yapalım öyle olsun. Ben evi gördüm. Buyurun içeri de bakalım. E oldu bakayım. Cemre, Cemre, ay, ay Cemre ne oldu bir? Ne oldu? Hı. Ev bakmaya gidecektim ya emlakçıya. Beni götüre götüre kimin evine götürdü? <laughs> Hala Hanım'ın evine. Ömer Bey'in halasının evine. Ay mü bakar mısın Cemre? Adam arkeologmuş iyi mi? Biz onu karavanda görüyorduk ya işte, o karavan niyeymiş işte bunun içinmiş yavrum. O öyle evsiz baksız bir adam değilmiş yani, adam berduş değilmiş Cemre. <laughs> Ama ev güzel. Fena değil yani. Bakımlı. Ama ben çok hevesliymişim gibi davranmadım. Yani ben biraz kararsızmışım gibi davrandım. Çünkü yani zaten gerçekten de kararsızım da hemen öyle ilk gördüğüm ve hop diye üstüne atlayacakmış gibi e, hiç öyle davranmadım. Söyledim zaten. Ben dedim biraz zor karar veririm. O tinette bir insanım dedim. Yani ben dedim şöyle bir etraflıca dedim. Düşüneyim, taşınayım ondan sonra size haber vereyim dedim. Arada bir nefes al anneciğim. Ya ben Şimdi daha bir şeye gideceğim, markete gideceğim. Oradan sonra hemen eve dönmem lazım. O kadar çok işim var ki evde. Ne yapalım? Akşam çok işimiz var değil mi? Dünür ağırlıyoruz. <laughs> Anneciğim, biz de bu arada gün aldık. Ay. Ay Allah'ım kafamı kaldı bende. Ay çok özür dilerim. O kadar işten güçten tabii böyle oldu. Ne zaman hayırlısıyla? Mezuniyet töreni bu kızım. Tek başıma yetişemem ki. En az üç dört tane adam tutmam lazım. Babacığım bak lütfen acemi olmasın. Adam gibi adamlar olsun. Ya sen bana hiç güvenmiyor musun? Halledeceğim dedim. Aa bak senin ortak da geldi. Canım hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah. Cık. Cık. Ay canım ya. Cemre. Merhaba. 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 Hallettiniz mi? Her şey tıkır tıkır yolunda gitmiş maşallah. Ayın 26'ına günü almışlar. Ya. Çok sevindim, tebrik ederim. Eyvallah. Cık. Tebrik ederim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.